Selamun aleyküm arkadaşlar. Mekanın sahibi Galatasaray gelmiş, layık olduğu yere oturmuş. Herkesi almış kanatları altına, he? Altına almış böyle bir güzel abi. Bundan daha büyük keyif olur mu? Bundan daha güzel bir mutluluk ve sevinç olabilir mi? Olamaz. O zaman biz de ne yapacağız arkadaşlar? Her ne kadar bugünkü sohbetimizin konusu yalan da olsa biz bu işin tadını çıkaracağız. Parçalıyı giyeceğiz ve bu güzel dekor önünde arkadaşlar sohbetimizi yapacağız. Dekor demişken şimdi bunu özellikle size şöyle şu güzelliği göstermek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız nedendir, nasıldır, niçindir bilmiyorum ama yorum yapıyorlar. Abi ya sürekli aynı dekorun önünde sohbet yapmandan sıkıldık, değiştir biraz. Ya kardeşim bu güzellik değiştirilir mi ya? Bu güzelliğin önünde ben ölene kadar sohbet yaparım ya. Yapmayın sevgili güzel kardeşlerim, Galatasaraylı kardeşlerim ya. Bunları şu dekoru bu hale getirmek için her bir formada alın teri var, yılların emeği var, şampiyonluklar var. Hepinizin, hepimizin, herkesin anısı var, neler var neler. Burada baktığınız herhangi bir forma kim bilir geriye doğru bize ne güzellikleri hatırlatır, neler hatırlatır. Demez mi arkadaşım, biri yazmış ya, yorum yapıyor. Abi diyor biraz da değişik yerlerde diyor sohbet yap diyor. Tamam, değişik yerlerde vakti zamanı gelince, elimiz mahkum olunca sohbetler yaparız ama bu güzelliğin önünde sohbet yapmak kadar güzel, keyifli bir şey olamaz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ben burada bu sohbetleri yapmaya devam edeceğim. Ve bu güzellikte, bu güzelliklerin önünde sohbet yapmak bana moral veriyor, güç veriyor, heyecan veriyor, coşku veriyor. Hele parçalıyı da abi giydik mi üstüne, işte o zaman değmeyin keyfine diyoruz. Ve şimdi sohbetimizin konusuna böyle bodoslama bir dalacağız. Dalacağız dalmasına da ben önce arkadaşlar size bir şey dinletmek istiyorum. Sadece dinletmek istiyorum. Burada çünkü görüntü yok. Dinleyelim bakalım nasıl bir cümle çıkacak karşımıza.
YALAN söylüyorsun. YALAN!
Ne diyor bu ya? Ne yalanı ya?
YALAN söylüyorsun. YALAN!
Pes yani yalan söylüyorsun diyor. Baba ne yalanı ya? Bizde yalan yok. Biz yalancıların yalanlarını burada ortaya koyuyoruz. Abi tamam yalan işini dinledik de bir de lütfen bu biraz sonra yapacağım sohbete daha kafadan verdiğim cevabı dinleyin abi.
Ha siktir be Rıfat abi.
Abi anladınız değil mi? Ne diyor baba? <laughs> Hassiktir Rıfat abi diyor yani. Orada görüntü var da neyse. Anladınız siz vaziyeti. Bir tarafta yalan, yalana karşı verilecek bir cevap var. Aslında yalana karşı bir tane cevap daha var verilecek. Bir tane de cevap var. Hani bu kadar yalan atanlara hani diyor ya aga cevap bekliyor söyle diyor. Onu da görelim arkadaşlar. Arkadaşlar bunu izleteceğim yalnız. Bunu izleteceğim lütfen.
Ağamız cevap bekliyor. He de bu iş bitsin. Ne? Ha? O ne?
Evet, o ne arkadaşlar? Şimdi aynen böyle. Şimdiki sohbette anlatacaklarıma verilecek cevap işte <laughs> gördünüz siz onu. O cevap rahmetli vermiş zamanında filminde bir cevabı arkadaşlar. Güzel lak diye oturtmuş. Abi ya bu nasıl bir şey ya? Galatasaray kimleri alıyor arkadaşlar? Kimleri alıyor? Almadık oyuncu bırakmadı. Her gün Galatasaray birilerini alıyor. Ulan bu ne ya? Abi şimdi geldi ya bu ara transfer dönemi, yaz transfer döneminde yaptılar bunu. Ben sizleri uyardım arkadaşlar, bakın dedim. Yapmayın etmeyin. Bunlar keriz silkelemesi yapıyor. Sizlerin sayesinde bunlar abone çakıyorlar. Bunlar izlettiriyorlar. Bunlar mangır kazanıyorlar. Yapmayın. Bir tane dediklerinden bir tanesi gerçekleşmedi abi ya. Bir tanesi gerçekleşmedi. Hiç mi düşünmüyorsunuz ya? Ya olacak iş değil abi. Bu kadar Galatasaray taraftarını bu kadar suistimal eden, sizleri böyle duygularınızla oynayan, forma sevginizle oynayan, affedersiniz ama keriz yerine koyan bu insanlara niye hala inanıyorsunuz? İnanmayın bunlara, inanmayın. Bak başladılar yine. Açtılar Galatasaray, hani yalan, eskiden TRT'de bir dizi vardı, Yalan Rüzgarları diye. Brezilya dizisiydi yanılmıyorsam. Abi bu yalan rüzgarlarını geçti bunlar. Her gün yalan. Her sabah kalkıyorsunuz, her akşam bakıyorsunuz. Galatasaray şunu aldı, Galatasaray bunu aldı, bombalar patladı. Bak devletin TRT'si dahil arkadaşlar. Devletin TRT'si dahil ya. Hadi öbürlerini anladık. Öbürleri özel, tüzel, güzel neyse abi. Bir takım abidikçiler, gubidikçiler inanılmaz yalan atıyorlar. Yalan atıyorlar ve bu yalanlara herkes kanıyor. Kanmayın arkadaşlar. Ya şöyle düşünün. Ya bizi bunlar bugüne kadar hep keriz yerine koydular. Hep kandırdılar. Kimleri getirmediler bize değil mi? Kimleri aldırmadılar? Ama ortada hiçbir şey yok. Hatırlayın. Ondan sonra da çıkıp diyorlar ki ya ne yapalım? Ya Galatasaray abi yakında bak göreceksiniz. Biri çıkacak Messi'yi getirecek. Biri çıkacak Ronaldo'yu getirecek. Ah buradan başlayalım. İşte görüyorsunuz değil mi?
O geldi, bu geldi, Onyekuru gemileri yaktı. İşte yok Emanuel bilmem kim geliyor, yok öbürü geliyor. Bir sürü tanımadığımız, bilmediğimiz isimler. Al şimdi bakın böyle, yalanın böyle gizemli hali var arkadaşlar. Bir tanesi böyle, bu var ya bu iyi bir Fenerli, bu yalancının, bu yalanın sahibi. Abi bu adam kısa zamanda uyanık, belirli televizyonlara da çıkıyor. Orada burada. La sizi söğüşlüyor ya. Adam çakmış bilmem kaç bin aboneyi kısa sürede. Her böyle yalan Galatasaray üzerinden, kendi tuttuğu takım Fener. Fener'de böyle bir şeyler yok tabii. Olmaz, ne yapıyor? Galatasaraylıları silkeliyor. Görüyorsunuz. Yok diyor Galatasaray şunu alacak, bunu alacak, şunu kovdu, bunu astı, bunu kesti. Yersen abi. Ve yiyorlar abi. Adam da 40 bin abone. Yalanla. Ondan sonra ay şu olay bak Galatasaray'da büyük transfer hamlesi diyor. Abi 30 bin şeyi çakmış adam görüntünü. Ya yazıktır, günahtır. Gelmeyin bunların dolmuşuna ya. Bunlar yalancı, yalancı. Yine söylüyorum size. Az önce yalanı, yalan ulan diyor, yalan diyor. Has siktir be abi diyor. Aynen böyle. Bakın arkadaşlar, yapmayın etmeyin. Hani diyeceksin ki veya siz öyle düşünür olabilirsiniz. Abi ne kıskanıyorsun adamları, sen de yalan çak diyebilirsin. Abi ben yalan malan çakamam, kusura bakmayın. Ben doğrusu neyse onu söylerim. Al devletin TRT'si. Her sabah her gün abi çakıyor. Çakıyor abi. Yalan da yalan. Yalan da yalan. Nerede lan, kim geldi? Bir tane adam geldi mi? Yok. Biz diyor araştırdık baktık diyor. Ha, yalanı da söylerken öyle de güzel yediriyorlar ki abi. Aklınız hayaliniz durur. Aklınız al. Yuvana hoş geldin. Aslan Onyekuru. Bak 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 bak. Devletin Nerede lan? Nerede geldi yuvasına? Galatasaray eski bilmem yer yerinden oynayacak. Eski kadro bilmem ne. Ulan utanmasalar bunlar diyecekler ki Drogba geliyor, Sneijder tamam, onu da aldılar, bunu da aldılar. Böyle bir rezillik olabilir mi? Ama bunlar yediriyorlar ha, çünkü yiyecek birilerini her dönemde bulmuşlar abi. Her dönemde yedirecek bir yalan buluyorlar ve nitekim bunu da abi sapına kadar, sapına kadar Galatasaraylılara maalesef abi, maalesef yediriyorlar. Üzülerek söylüyorum. Şimdi bir tane daha göstereceğim burada bir yalan size. Ya bu nedir ya? Böyle bir şey harbiden olmamalı ama maalesef oluyor. Bak arkadaşlar. Burada yılın transfer bombası patladı. Flash, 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 flash. Yersen. Abi bütün Galatasaraylılar diyor ki ne olduk lan diyor. Kim geliyor anasını satayım diyor. Bakıyorlar abi. Şimdi bazıları da öyle yapmışlar ki ben haber verince diyor en kralını veririm diyor. Mesela bu arkadaş radyocuymuş bu arkadaş. Çok fazla tanımam kendini. Ama diyor ki benim verdiğim haberler doğrudur diyor. Verdiğim her haber çıkar diyor. Ben daha bir tanesinin çıktığını görmedim yani. Kim aldıysa Galatasaray'a 50 kişiyi getirdin yaz transfer döneminde. Hani bir tanesini gördük mü? İşte böyle yine ismi duyulmamış oyuncular da var. Scout ekibi diyor bunları attı ortaya diyor. Ya herkes kolayını bulmuşlar.
Ha bir de böylesi var tabii. Ha övüyor Galatasaray'ı. Bu adam Galatasaray'ı övüyor arkadaşlar. Düşünün. Düşünün, bunlardan korkacaksın abi. Bunların maşallah dediği 6 ay yaşamaz. Bunun maşallah dediği 6 ay yaşar mı abi? Yaşamaz. Bunlar daha düne kadar Fener'le amigoluk yaptıkları Fener'e neler yapıyorlardı. Şimdi Fener yerlerde sürünüyor. Gitti, hayatı kaydı. Abi bunlarda göz yok, o yok, bu yok. Al. Bunlardı bu. İkisi de Beşiktaşlı. Bunlar çıkmışlar Galatasaray hakkında ahkam kesiyorlar. Al yine Fenerli çıkmış abi. Şampiyonluğun favorisi Galatasaray. Hadi ya, hadi ya. Transfer sadece transfer değil gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi sadece transfer olsa iyi. Al bunlar. Bunlar abi çıkıyorlar, ahkam kesiyorlar. Kesin abi kesin. Nasıl olsa yalan yerse yedirin abi. Yedirin al. Kimler geliyor? Ya Galatasaray 3 tane genç alacak, 4 tane genç alacak ama bu ne ya? Bu kadar yalan atılır mı? He? Bakın, görün arkadaşlar, yalandan geçilmiyor anasını satayım. Al ve en büyük, en flash yalan. Bilmem Diego Costa geldi Galatasaray'a. Al, adamın biri çıkmış, bakın. Çıkmış bir tane kelleci mi, kelle mi bir adam çıkmış, Cevat Kelle. Abi gecenin birinde bu adam çıkıyor, diyor ki ben diyor hiç diyor yalan haber vermem. Bu yeni bir kanal açmış kendine, bu tip kimse. Açmış yeni bir kanal abi. Oradan ne yapacak şimdi? Şey yapacak. Abone patlatması lazım. 2-3 bin mi? 3-4 bin tane abonesi var abi. Düşün adam abonesinin 3 katı 4 katı görüntülenme almış o arada. Niye? Diego Costa Galatasaray'a geliyor. Anlaştı. Bitti. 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 Ulan elinde Diagne var. Elinde Falcao var. Nasıl alacak? Ne yapacak? Nasıl getirecek? Bu Diego Costa'nın maaşı belli, parası belli. Öyle sabahtan akşama kadar gelebilir mi? Kaldı ki bu adam arıza bir adam. Bugüne kadar gittiği hiçbir yerde tutunamamış. Galatasaray ne yapacak arızayı? Fatih Terim her fırsatta diyor ki artık diyor geçmişe değil geleceğe yatırım yapacağız diyor, değil mi? Ama yok abi, adam öyle uyanık ki atmış bir yalan, hani şuna benziyor. Adam çıkıyor abi köşe başında bir yalan söylüyor. Sonra sokağın öbür başına gidiyor. Bu köşe başında söylediği yalana öbür köşe başında kendi de inanıyor. Kendi de ulan diyor Galatasaray Costa'yı alıyor diyor. Adam yalanı atıyor. Ondan sonra bir bakıyorsunuz abi o yalancıyı bir başkaları çıkarıyor. Baba diyor sen diyor. Tabii yalan demiyor da haberi diyor patlatmışsın, flash haber vermişsin. O da diyor ya diyor benim derdim diyor böyle diyor hani işte diyor şu böyle diyor abone mobene değil, kasmak değil, seyirci meyirci falan diyor. Ben diyor gerçeği söylüyorum. İspanya'dan bilmem kimden diyor aldık diyor. Hani aslı olmayan yaylasında 5000 koyunum var ya, o hesap abi. Bilmem diyor İspanya'da yaşayan birinden diyor haberi.
Ulan 50 bin tane yalan. Bu yalanların içerisinde de işte hani bozuk saat misali bir tanesi tutuyor abi. Tuttuğu zaman zaten diyor, tutturan da diyor ki ben diyor söylemiştim ama attığı yalan 100 tane yalan atmış. Bir tanesi tesadüfen gelmiş oltaya takılmış. Şimdi bu da böyle. Daha önce diyor ben diyor şunu verdim diyor. Lan verdin de ne oldu? Ne oldu bana söyle yani. Hangi haberin var? Getir koy bakayım görelim. Yok. Çıkıyor o ona popopluyor, o ona popopluyor. Baba sen büyük adamsın diyor. Ben diyor sana inanırım diyor. Demek istiyor ki senin diyor salladığın yalan diyor mükemmeldir diyor yani. Ha sadece o mu yani? Sadece o mu? Bakın bu işte burada böyle yalancılar, yalan çok abi. Ya ben size aylardan beri yaz transfer döneminde de Galatasaray yerli, milli, harbi bir Galatasaray olacak. Şu gençler böyle gençler olacak. Dedim mi demedim mi abi? Bunu ne zamandan beri söyleyen bir insan değil miyim ben? Benim bakın şimdi burada mesela görüyorsunuz. Adam ne yapacak? Sadece bir kulübe değil. 4 kulübü oraya ayırmış sayfayı. Biz bu puştukları gayet iyi biliriz. Hepsine bir tane çakmış abi. Yok işte ona o geliyor, buna şu geliyor, o bunu alıyor, bu bunu alıyor. Herkese yalandan birer parmak çalmış yani. Amaç ne yapacak? Gazeteyi sattıracak. Operasyon başlıyormuş. Zannedersin ki yaz transfer dönemi Galatasaray 10 futbolcu transfer edecek. Çakmışlar oraya psikopat Costa'yı. Ondan sonra onu alıyor, bunu alıyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. Yersen abi al. Bak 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 bak. Aslana yıldız yağmuru. Yalancının yalan, yalan, çüş. Az siktir be Niyazi abi diyor ya işte bunlara diyor. Bunlara diyor abi. Bu kadar yalan olmaz. Abi yemeyin gözünüzü seveyim. Ya bunların bu yalanını yemeyin ya. Galatasaraylı uyanıktır ya. Al. Aslana yıldız yağmuru. Yalancının, yalancının ta ormanı yansın. Diyelim. Bu kadar, bu kadar artık bir yere kadar ya. Bir yere kadar abi. Bak daha başka neler var? Yalan bitmiyor. Yalan çok bunlarda. Devam edelim arkadaşlar. Neyse yani dediğim gibi yalan o kadar çok ki bunların içi dışı yalan olmuş. Boşuna mı dedim size Yalan Rüzgarları diye bir Brezilya dizisi vardı. Her gün çakıyorlardı abi. Her gün yalan rüzgarları. 50 bin tane dalga dümen, 50 bin tane yalan oluyor. Şimdi arkadaşlar bakın eğri oturup doğru konuşalım. Gelmeyin bu yalanlara. Ben size doğruyu söyleyeyim. Galatasaray'ın transfer politikası tamamen bakın tamamen gençler üzerine. Yok Costa'ymış, yok Costa'ymış, yok Mandzukić'miş, yok Balotelli, Galatelli, oymuş, Zarta, Zurto, bunları bırakın. Fatih Hoca ısrarla ne dedi? Geçmişe değil geleceğe yatırım yapacağım dedi mi? Dedi. Falcao'dan ağızları yandı mı? Yandı. Şimdi Adım adım şunu yapmaya planlıyor Galatasaray. Bir şekilde Falcao'dan kurtulup Falcao'yu göndermek, mümkünse Diagne ile de yolları ayırıp oraya iki tane genç, dinamik, yerli, yabancı nokta atışı. Ama öyle ismi mismi duyulmamış. Şimdi Diego Costa, ulan adam 8 milyon euro alıyormuş, kovuldu Atletico Madrid takımı. Neden kovuldu? İngiltere'den kovulmuş, İspanya'dan Abbas oluyor, bilmem ne oluyor. Madem bu kadar büyük adam, İtalyanlar hap gibi atlar, o atlar, bu atlar, hiç kimse atlamıyor abi. Galatasaray getiriyor. Üstelik de Falcao da ağzı bu kadar yanmışken, üstelik de bazı arkadaşlar, bu işten anlayan arkadaşlar diyor ki sakın ha sakın bunun yanına yaklaşmayın, bu arızanın önde gidenidir diyor. Soruyoruz, araştırıyoruz. Galatasaray'da Fatih Terim ve çevresinin hiç haberi yok böyle bir şeyden. Ama bunlar abi çoktan ahkam kesmişler, mukaveleyi de hazırlamışlar, imzalamışlar bile. Kelleci bir adam çıkmış kelle uçuruyor. Yalan, yalan abi. Ama dediğim gibi orada kendi söylüyor. Ondan sonra alıyor, körler sağırlar birbirini alıyor. O onu popoluyor, bu bunu popoluyor. Yalan da yalan. Söylüyorum size arkadaşlar, Galatasaray'a gelecek 3-5 tane transfer gelecek, yapılacak ama bunlar genellikle çoğunluğu ağırlıklı olarak yerli olacak. İşte Salih Uçan gibi, Bursa'daki iki, biri Ali, diğeri Batuhan mıydı? Batuhan gibi, Kenan Karaman gibi arkadaşlar. Bir de bunlara Aytaç'ı ekleyebiliriz. Zaten bunları sizler biliyorsunuz. Bu dümencilerin, bu yalancıların söylediğine inanmayın. Bunları sizler de biliyorsunuz. Galatasaray böyle birkaç tane transferi Ocak ayında yapacak. Ondan ötesi yok zaten. Ha, gelelim forvet kısmına. Hani atıyorlar tutuyorlar ya. Galatasaray eğer Falcao'yu gönderirse oraya genç, yetenekli, geleceği olan birilerini mutlaka monte etmenin yollarını arayacak. Ama Fatih Terim'in artık kafasındaki plan kendi zaten diyorum ya, açık ve net bir şekilde söylüyor. Geçmişe değil geleceğe. Ama bunlar hala pohpohluyorlar, körüklüyorlar. Bunlara inanmayın. Gazeteler öyle, televizyonlar öyle. Devletin TRT'si her gün yalanın dibine vuruyor abi. Yapmayın, inanmayın. Gözünüzü seveyim ya. Bu kadar yalana inanmayın. Ha tamam, bunlar bu yalanı verir. Ben üzülüyorum. Galatasaraylı kardeşlerimizin bu yalan dolmalarını yutmuş olmasına üzülüyorum. Sizler zaten neyin ne olduğunu biliyorsunuz. Gerçeği biliyorsunuz. Yapmayın. Bu yalancılara şunu sorun siz. Yazın altına yorum. Ulan puşt, daha önce verdiğin hangi haber doğru çıktı diye bir sorun bakalım. Galatasaray yok onu patlattı. Galatasaray'ın 10 numarası hazır. Bilmem nesi hazır. Yalan. Ondan sonra bir bakıyor. Ulan diyor amma uçmuşuz diyor. Adam diyor ben diyor trend topik oldum. Bilmem ne oldum. Yaşa şu kadar da abone geldi. Biz anasını satayım burada gariban gariban Galatasaray taraftarına doğruyu anlatıyoruz. Dekorumuz, formamız, bütün güzelliklerimizle Anlatıyoruz gerçekleri, bizi dinlemiyorlar, yalana inanıyorlar. Tamam, inanın. Herkes istediğine inanma durumundadır. Kimseye de bir şey söyleyemeyiz tabii yani. Zorlayacak halimiz yok. Ama ben sorumluluğum gereği sizleri de çok sevdiğim için Galatasaraylı kardeşlerime sevgim saygım üst düzeyde olduğu için bu yalancılara, ha şunu söyleyeyim size. Zaman zaman bu yalan dolmalarını ben de yuttuğum oldu ama artık yutmuyorum, tamam. Yutmadı, çok yuttum abi. Bakıyorum bir atıyorlar bir yalan. Benim de başıma gelmedi değil yani. Daha önce de söyledim belki yani. Yıllar önceydi. Şu Dursun Özbek'in başkanlığı döneminde var ya. Abi birileri çıktı bir yalan attı ortaya. Huntelaar geliyor, Huntelaar geliyor. Biz de yeme kapıldık abi. Çaktık, paylaştık Galatasaraylı kardeşlerimizle. Oturduk şapa. O gün uyandım. O gün uyandım abi. Yok böyle bu yalanlarla bir yere varamıyor. Ama ne oluyor? O işte bak Ersan Çelik yazdı. Sonra ne oluyor? Fatura Ersan Çelik'e kesiliyor. Ama şunu biliyoruz ki Galatasaray'da Fatih Terim'in politikasını biliyoruz. Galatasaray'ın politikasını biliyoruz. Zaten Galatasaray'ın bu adamlara verecek parası yok. Bugün sen Falcao diyor ki Falcao diyor satacak, Falcao'dan para gelecek. Ulan deve, Falcao'dan para gelirse gelecek olan paranın %50'si zaten böyle bir para varsa gelse bile bu paranın %50'si şeye gidiyor, Monaco'ya gidecek. Nasıl kullanacak Galatasaray? Diagne. Diagne'yi nasıl satacaksın? Kime satacaksın? Kolay mı öyle satmak? Bugün bak size çok açık bir şey söyleyeyim. Bugün Fatih Terim'e de ki yaz şuraya. Messi mi Başakşehir'deki İrfan Can mı de sor, yazın abi. İrfan Can'ı alır. Ben de İrfan Can'ı alırım. Galatasaray ihtiyacına göre transfer yapacak. Galatasaray'ın derdi Messi değil abi. Messi geldi mi senden 15 milyon ister. İrfan Can geldiği zaman takım olursun, şampiyonluğa gidersin. Diego Costa'ymış. Ulan bırakın Costa'yı Costa'yı. Şu anda eğer sakatlık durumu olmasa senin elinde zaten Costa'dan daha iyisi var. Falcao gibi adam var. Oynatabiliyorsan o zaman bunu oynat. Falcao'yu oynatamayacağım, başka bir arızayı alacaksın. Yok Mandzukić'i alacaksın. Yok böyle aklı hayale gelmeyecek, ipe sapa gelmeyecek bir takım isimleri atıyorlar ortaya. Bunlara inanmayın. Bakın benim size söyleyeceğim budur arkadaşım. Bu yalan rüzgarlarına kanmayın. Bu yalan rüzgarları şimdi transfer bitene kadar esecek. Her sabah, her gün, her dakika yalanların en kralını, en daniskasını, en vallahi billahi rezil olanını göreceksiniz ya. Akla hayale gelmeyen yalanlar. Hani vardır ya, şairin biri sevdiğine demiş ki yalan da olsa bana sevdiğini söyle, aldatılmaya muhtacım. Evet, diyorsanız ki abi boş ver ya, bırak, uzatma, biz aldatılmaya muhtacız. Hayal dünyasında gezeceğiz. Bu kerizleri de destekleyeceğiz. Onlara abone yapacağız. Para kazandıracağız. Senin gibi adamları da dinlemiyoruz diyorsanız da eyvallah. Ne diyeyim abi yani. Ben gerçekleri söylüyorum.
Galatasaray'ın içinden gelen alınan bilgiler, hocanın düşünceleri, hoca zaten bunları sizlerle paylaştı. Artık dedi geçmişe değil geleceğe yatırım yapacağım dedi. Galatasaray gençleşti arkadaşlar, gençleşti. Bakın daha önce de söyledim. Kerem geliyor, Kerem. Bir iki hafta içerisinde ne Onyekuru, ne Rodriguez, ne o ne bu uçacak Kerem. Başka oyuncular var, genç çocuklar var. Bunlarla, Türklerle Fatih Terim'in bütün kafasındaki bütün plan Türklerle, Türk çocuklarıyla, Türk gençleriyle Avrupa şampiyonu olmak. Bunu siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Galatasaray buralara doğru gidiyor. Bakın neydi bir ara yabancı milli marş, o bu hikayeleri vardı. Duyuyor musunuz şimdi? Duyamazsınız. Bak Hatayspor 10 yabancı ile mi 11 yabancı ile sahaya çıkıyor. Fenerbahçe, öbürü Beşiktaş. Göklere çıkarıyorlardı Trabzonspor yerli, Türk çocukları. Ha nerede? Nerede? Nerede abi? Bana bir tane Trabzon'da doğru dürüst bir kaleci, bir tane öbürü. Başka var mı? Yok. Nerede var? Galatasaray kaç yerliyle oynuyor? Kaç Türk çocuğuyla oynuyor? Bir bakın 7-8. Ama sesleri kesildi. Konuşmazlar. Dilleri var, konuşmazlar. Gözleri var, görmezler. Kör kulakları var, duymazlar. Sağır, kör, dilsiz oldu bunlar. Bunlar şerefsiz oldukları için böyle işte. Bunlara kanmayın diyorum. Özellikle bakın bu yalanların en ağır kaynaklılarını Fenerli tipler yapıyor. Bunların Fenerli olduklarını biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz ama özellikle şu Fenerlilerin yalanlarına kanmayın. Hadi Galatasaraylılar bazı yalanları diyelim iyi niyetten, belki de öyle istedikleri için sallıyorlar. Ama Fenerlilere kanmayın. Şimdi Fenerlerle ilgili neler var, ne enteresan gelişmeler var. Onları bir başka sohbette anlatıyorum. Lütfen oradan da izleyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Yalan rüzgarları esiyor. Galatasaray'a kimleri getiriyorlar? Hep aldırıyorlar. Galatasaray alıyor da alıyor. Göreceksiniz Ocak ayında Galatasaray 50 kişilik yeni bir transfer ordusuyla yeni bir takım kurmuş olacak arkadaşlar. Ne diyeyim? Daha artık diyecek bir şey var mı? Ve eğer siz bunlara inanmaya devam ederseniz artık ben de bir yalan dosyası açacağım abi. Yalan, yalan, yalan. Ne diyordu? Siktir be diyordu abi <laughs> falan yani. Neyse arkadaşlar. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Lütfen bu yalanlara kanmayın. Biz gerçekleri vermeye devam edeceğiz. Galatasaraylılar zaten böyle yalanla dolanla işleri olmaz. Galatasaray abi mekanın gerçek sahibi, layık olduğu yere oturdu mu oturdu. Herkesi altına aldı mı aldı. Şimdi onlar kendi içinde bulundukları bu skandal durumu düşünsünler. 50 bin tane yalanlar dolanlarla böyle bir yerlere varacaklar. Varamazlar. Mekanın sahibinin altında hepsi çünkü. Eziliyorlar orada. Eziliyorlar. Hayırlısıyla yeni sohbetlerde beraber olmak dileğiyle arkadaşlar. Hepinize içten sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.